Bu evlerin arkasına doğru yürürseniz bir diğer koyumuz Armelya koyuna ulaşırsınız.
Marmaris Gebe Kilise Koyu.
Bir saate yakın buradayız. Makineler durmadan denize girmiyoruz. Herkese iyi keyifler. Yes, our dear guests, here is our favorite bay, Pregnant Church Bay. One hour we are here. You can see the church left side of the boat, top of the mountain. One hour swim break. Enjoy your time. Deniz rengi değişmeye başladı, görüyorsunuz. Lacivert tonlarından turkuaz ve yeşile anlık geçiş olacak.
Senin telefonun Samsung mu? Yok.
Burası Marmaris'in Bayırköy'üne bağlı. Bayırköy'ü de doğal organik ürünleriyle meşhur olan bir yer. Adaçayı, kekik, çam balı, kekik balı, kantaron yağı, elma yağı, ballı fıstık gibi birçok önemli ürün biraz sonra teknemizde olacak. Küçük bir tezgah gelecek teknemize. Tezgaha göz atmanızı öneriyorum.